I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim kanalda ilk defa göreceğiniz bir video, bir oyun. Hatta ilk demeyeyim, bunun bir hikayesi var aslında. Birazdan anlatacağım sizlere. Oyun Mobile Legends arkadaşlar, bildiğin mobil LoL. Telefondan oynanan bir LoL işte. Nasıl tanımlamak isterseniz. Bir iki hikaye anlatacağım size. Hikaye dedim yani bu oyunun hikayesini <laughs> anlatacağım size. Benim üstümdeki hikayesini bu arada. Oyunun kendi hikayesini değil tabii ki de. Ben bu oyuna oyun çıktığı zamandan beri başladım. İşte birkaç sene falan oynadık arkadaş ortamında falan. Hatta ilk YouTube zamanlarımda falan ben bunun videosunu çekiyordum, paylaşıyordum. Ondan sonra o ilk hesabımı ben kaybettim. Salacağım kanka, salacağım, al. O hesabımı kaybettim. Telefon falan değiştirince gitti. Şuradan şunu da alalım ya. Hoş durmayalım. Gitti. Sana bir tur daha dürteyim. Sen ne yapıyorsun? Sen öldün, geçmiş olsun. İnternete gitti herhalde. Gel buraya. Pasifini alayım hiç yoktan, tamam. İşte hesabım gitti falan fıstık. Yeni bir hesap açtım. Bu hesap da bu. Kaçıncı sezondan beri oynuyorum hiçbir fikrim yok. İşte birkaç sene oynadım. Orada global 40 Fanny oldum. Peki diyeceksiniz ki niye Fanny oynamıyorsun? Ha. Şimdi arkadaşlar Fanny o zamanlar iyiydi. <laughs> İyi hoştu. Şimdi de iyi. De şu an benim elim soğuk. Ve oyunun mantığını yeni yeni kavruyorum. Bak hala gank atmadım. Şu an normalde gank atmam lazım değil mi? Hala gank atmadım ben. Şunu alayım, öyle gideceğim gank atmaya. Dedim ki bu oyunun tablosu diyeyim. Yavaş yavaş oturuyor. Ben de. O yüzden şu an tam olarak oyunun mantığını anlayamıyorum. Şunu keser miyiz? 4 level değil ikisi de ama çok pis vurur bunlar ya. Gel. Gelsene. Sonra dal kanka. Dal kanka, bu kadar işte. Görüş önemli. Görüş aldıktan sonra basit. <clears throat> Şimdi size işte global 40 oldum. Ondan sonra oyunu ben bıraktım. Tamam dedim ki zirvede bırakayım falan. Böyle bir havalandım dedim. Bendeki bal da mal dedim. Bırakayım dedim oyunu. Orada saldım. Asıl bırakmamın nedenleri takım çok mal geliyordu. Tamam öyle böyle değil yani. Sanki bilerek alıyorlar koyuyorlar bana malları. 4 tane mal hep bir beni bulur. Hep mi beni bulur? Buluyor. Alma benim farmımı, niye alıyorsun? Git şuradan. Base atmam. Yine şey yaparım. Farmımı alırım. O 4 mal hep beni buluyor abi. Bak net ya, net buluyor. 4 tane feeder, bir tane maçı taşıyan. 1v9. Ya taşıyoruz maşıyoruz alıyoruz maçı da. Ya çok nadir zaten. Böyle olmayacak abi, nereye kadar? Alıyor adam mesela bak öyle hard maçlarda Lord almışız ki bak şuradan yarmışım, tamam mı? Orada ölmüşüm bak. Lan birikmiş hala şey yapıyor, orman dönüyor. Lan bizle gelsen o maç bitecek. O gerizekalı yüzünden oyun kaybettiğim oldu benim. Ve böyle olunca ben dedim ki aga bırakıyorum artık. Zaten YouTube'a falan video çekiyorduk biliyorsunuz, PUBG falan.
Ve öyle olunca oyunu dedim ki tamamen bırakayım ben. Oyunu bıraktım. Bu arada beni taşıyorlar ha. Maşa taşıyor. Aga be. Taşıma lan beni. İşte bakayım. Onun üstünden bayağı bir zaman geçti. 2 sene falan geçti. Bu PUBG Mobile'den sıkıldığım için dedim ki bir gireyim ya. Arkadaşlar falan da gel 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 oynayalım falan diyordu. Bir iki videosunu falan da önceden izliyordum ben. YouTube kanallarından. Bu arada artık burayı alamayız ha. Tutarsa Franco. Birini çeksin ama beni değil. Seni çeksin işte. Seni keser miyiz? Sen öldün kanka ya. Tüh be. Şeyim. Ay ne anlatıyordum ya. Vallahi beynim yandı. Sabahtan beri video falan çekiyorum. İşte ne anlatacağım, ne anlatacağım. Ne anlatıyordum ben ya. İşte bir PUBG falan çekiyordum. Saldım o yüzden. Sen öldük, sen öldün, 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 öldün. Bir kill aldık, güzel. Onu alamayız ama. Sen öldün. Geçmiş olsun. Ölmedin lan. Lan işte. Zeynep'teki bal bende yok ki. Kanka ölürsün, bana gelme. Allah Allah. Niye geliyorsun? Neyse işte. Ya az bir şey başladım. Birazcık da olsa oyunun mantığını çözdüm. Videonu falan izlediğim zamanlar falan o kafama biraz yattı. Konuşamıyorum. Saat zaten olmuş 10, 10.30. Sabahtan beri video falan çekiyorum ya, kafam böyle allak bullak oldu. Neyse anlıyorsunuz siz zaten. Feri bitecek bu, hızlı bitecek ya. Az önce de bir el çektim, tamam mı? Böyle konuştum. Leste geldi, taşıdı maçı. O zaman ise fena aldıydım. Ekleyeyim mi lan buraya küçük bir kesit? Peki ekle lan. Senin de tam şeyin çıktı ha. Gel bana, gel bana, gel bana. Ölmem ben, ölmem. Tam da böyle karşıya da vermiş hard lig düşen. Ha bu arada ben elit ligindeyim arkadaşlar. 2 yıl boyunca oynamayınca düşmüşüz elit ligine. En sona düşmüşüm yani, daha düşemiyormuşum. Bildiğin en sona düşmüşüz. Hal böyle olunca karşıma bir geliyor efsane mistik, mistikten mistik 600 yıldızdan düşmüş adam. Abi o artık lig düşenlere bir şey yapsın bu oyun. Böyle olmuyor bak. Karşıma vallahi böyle geldikçe ayar olalım. Şimdi diyecek ki niye rank kasmıyor? Rank kas o zaman. İşte dediğim gibi oyunun mantığı daha oturmadı kankalar. Oyunun mantığı daha oturmadı. Kanka beni kesemezsin sen ya. Of. Kesemezsin işte. Kesemezsin. Niye uğraşıyorsun? Bunu ben alsam çok tatlı olur ya. Çaldım mı? Çalamadım. Ama zaten mavim var. Gitsen o maviye ya. Daha. Daha mı? Evet. Sen öldün. Geçmiş olsun.
İşte tam oturmadı da hala oyunun mantığını falan. O yüzden rank girmiyorum. Yani şu an girsem zaten hani yine yükselirim de. Bir yandan da oranları hiç etmek istemem. Böyle gerizekalılar geliyor arada. Gelince kaybederiz falan. O oranları çöp atmak istemiyorum ama rank kasacağım zaman o videosunu falan çekerim ama şu zamanlar sadece eğlenmeye odaklanıyorum. Tryhard falan oynamıyorum bu oyunda. Çünkü tryhard oynarsam bak bu saçlarım birkaç tel siyah kaldı, bembeyaz olur. Bembeyaz etmeyelim. Bu oyun benim saçlarımı bembeyaz etti zaten zamanında. O global 40 olduğum zamanlar ben deliriyordum. O zamanlar işte benim saçlarım beyazladı. Bu oyun yüzünden beyazladı saçlarım. Ne olacak? Hey. Şöyle atarsan bence değer. Öldün sen. Geçmiş olsun. Sen de öldün. Ölmemişsin. O zaman bir daha düşün. Ben öldüm ama. Ha, senin pasifine ya. Nefret ediyorum buna oradan da var ya. Bak bir One One tamam mı? One One o kadar boş bir hero ki. 3 tane dedikten sonra hasara veremiyorsun. 3 bilen bilir zaten. Eskiden 5'ti o. Etrafında 5 defa vurduğu zaman ultisi açılıyordu. Şimdi 3 olmuş. Çok saçma bir hero değil mi? Bence saçma. Sonra 2 Aamon, 3 Nana ya. Daha ne anlatacağım işte ya, etik ama anlattım. Bu kanala da ilk Mobile Legends videosu atıyordum ben. Tutmayınca PUBG'ye döndük. PUBG daha az bir şey tuttu da işte. Oradan sıktı. Öldün sen. Oğlum bir yanına bak, yanına yanına ne yapıyorsun? Oo, pentan var mı? Hadi bakayım. Hadi. Yok. Manyağım var sadece. Lan lan hayır hayır hayır. Buraya gel. Ha, öldün sen. Ne, ölmedi mi? Nasıl ya? Öldün şimdi ama. Adam ulti ölmedi ya. Lan bir manyak atacaktık. Penta atacaktık ya. Olmadı. Gelen tekler miyiz? Öldük ama. Skill dön, skill dön, skill dön, skill dön. Git lan buradan. Gel. Lan sen mi beni keseceksin? Gel. Nereye atarsan bunu daha fazla can kazanırım. Hadi lan oğlum yürü. Hadi oğlum. Ya hayır ya. Çalma artık manyağımı. Çalma git. Çeksin sen de bir Franco göreyim ben. Şunu atayım da. Beklerim bu arada şu an. Güzel hasar verdik. Mavi yok. Ay mana yok. Mana yok, mavi de yok. Şunu salalım. Bekleyeceğiz. Salma ki mavi. Ben alacağım şunu yok ya.
Senin mavi de ben çalacağım o zaman, hadi bay. Umurumda değil gerçekten. Her nereye istersen. 11 dakika olmuş. Geçmiş olsun. Selamünaleyküm, 11 dakika. Bu oyunu da bunu sevmiyorum biliyorsunuz. Bu uzun ya. PUBG'de öyle 8 dakika sürüyor hemen. Bitiyor. Ölüyoruz ondan sonra. Şunu da alayım da bari. Giderken mana yenilesin. Oyun oynayan var mı lan? Yorumlara falan yazın, olmadı. Beraber oynarık. 5. Elit Ligi'nde takipçilerimle 5. 5v5. Hadi bakayım oğlum. Çok hasar verdim ha. Öldün ama sen ne yaptın lan, sattın. Sen öldün mü? Hadi be ölün ya. Beni öldüremezsin kanka sen. Uçarla beni öldüremezsin. Bundan sonra adımı 40 yılda bir anarım. Öldük bu arada. Öldük mü? Öldük öldük öldük. Net öldük, net öldük. Ne yapıyoruz lan? Geber lan. Acil minyon lazım. Oh. Bak çalma yeter. <laughs> Ya yeter çalma ya. Ağlayacağım şimdi ha. Çaldım yine. Ölme lan. Öl öl. Hey oğlum. Bizi boş sandın ha. Oğlum tek atıyoruz lan bununla. Çok iyiymiş ha bu Cyclops. Öyle bir denemek amaçlı aldım. Bayağı iyiymiş. Hazır bu build. Neyse arkadaşlar. Ben ilk Mobile Legends videosu atıyorum. PUBG Mobile'den sıkıldığım için. Siz belirleyeceksiniz bu arada. Ben bunu bir defalık atıyorum. Like, izlenme falan iyiyse atmaya devam edeceğim. Bak son maçlarımı size göstereyim. Bak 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 son maçlarımı. Az önce çektim, 17 dakika boş boş konuşmuşum. İkincisinde de millet beni taşıdı. Bak şimdi geçmiş. Bunda deli fişek oynamışım. 4 tane salak vermiş yani bu oyun. Bak hala devam ediyor salaklığı. İkincisinde beni Leslie taşıdı. Tabii belki de gereğini yapmışım. Karşıda şu profesör lig düşmüş oyunun en yüksek liglerinden. Ona rağmen kazandık. Yine 3 tane salak var. 2 tane salak. Burada da işte az önceki oynadığımız maç. Yavaş yavaş bakın arkadaşlar, buradan yavaş yavaş oynuyoruz. Moskova, Moskova. Şöyle şeylerimi de göstereyim size. Favoriler. 875 58 olan Fanny varmış. Ben 53 mü dedim, 58'miş. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.